Şey, Hacı Kadigil filan, böyle Mehmet Hoca gibi filan neydi bazen geceleyin toplanırlarmışlar, e, elfane yaparlarmışlar. E, elfane o vesile.
Evet.
Hocalar hep toplanıyorlar. Dini, ahlaki böyle şeyler konuşuluyor. E, ilim konuşuluyor. E, Tamburcu Ali Amca var. O da onlar. O da onu da alırlarmışlar. Ali Efendi hadi bakalım bir fasıl yaptı dermişler. Ali Efendi de e, tamburu çalar, onlar da dinlerlermişler. Yani musiki, aşkı mutlak,
Evet.
aşk mecazi. Mecaziden de aşkı mutlağa da dönülür yani. Nasıl ki şey, mesela e, Mecnun, evvela Leyla diye
Selamünaleyküm.
ağladı böyle.
Mesela hoş geldin.
Leyla'yı çok aradı.
Hoş bulduk.
Leyla vakıtlı bir ailenin evladı. Leyla'ya da ulaşamıyor tabii. Gönül bu. Kendini kırlara bayırlara vermiş. Leyla derken dini, dil, dili artık Mevla'ya yakın ya, Leyla Mevla dönmüş.
Dönmüş diyor ha.
Ya Mevla, ya Mevla gece sabahlara kadar Cenab-ı Hak da ona karşılık vermiş. Ey kulum diye. Diyorlar ki Leyla'ya, ya Leyla diyorlar. O kafayı bozdu yani. Hep senin yüzünden. Git de bir görün diyor, ne olursun diyor. Böyle ile beraber gidiyor, oturmuş böyle. Güneşine karşı geliyor böyle. Beni istiyordum, ben geldim bak diyor, ben Leyla'yım diyor. Şöyle, Leyla sen artık geç kaldın. Ben Mevlam'ı buldum diyor.
Ya. Ya.
Aşk.
Evet.
Mevlana Hazretleri deyince aklımıza aşkı mutlak gelir. Allah, Rabbimizin aşkı. Onun için biz Mehmet Efendi benim kafa dengi
İyi iyi.
ara sıra eski şarkılardan dinliyoruz.
Fasıl yapıyoruz.